Merhaba, bugün SOLIDWORKS Connected'da Türkçe dil paketinin yüklenmesini göstereceğim. Türkçe dil paketi kalıcı SolidWorks'un kurulum dosyalarında bulunmaktadır. Kurulum dosyaları içerisinde Data Lang klasöründe Türkçe paketi setup'ı bulunmakta ya da kalıcı SolidWorks kurulum örnek dosyasını çalıştırıp manuel indirme seçeneğinden tarayıcıdan sadece Türkçe dil paketini indirebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi Türkçe dil paketi dosyasını çalıştırıp basit bir şekilde kurulumu sağlayabiliriz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, SOLIDWORKS Connected'da kalıcı SolidWorks'teki SP sürümleri gibi yıl içerisinde FD güncellemeleri gelir. Her çıkan yeni FD sürümü için buna karşılık gelen SP sürümün Türkçe dil paketi tekrar indirilip güncellenmeli. Türkçe dil paketi başarılı bir şekilde yüklendi. Hemen test edelim. 3DEXPERIENCE platformundan Connected'ı çalıştıralım. Girişte gördüğünüz üzere burada dil paketinin yüklendiğini tekrar indirilip güncellenmeli. Türkçe dil paketi başarılı bir şekilde yüklendi. Hemen test edelim. 3DEXPERIENCE platformundan Connected'ı çalıştıralım. Girişte gördüğünüz üzere burada dil paketinin yüklendiğini görüntüleyebilirsiniz. Dil paketinin kapsamı komutlar ve arayüzde geçerlidir. Fakat bulut eklenti arayüzünde geçerli değildir. Gördüğünüz üzere 3DEXPERIENCE eklentisi ve bulutta kaydetme pencerelerinde.